Tak tak.
Merhaba arkadaşlar, Denizhan'ın Günlüğü kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Bugünkü oyunumuz ne Denizhan?
Ayakkabı tamir etmece.
Ayakkabı tamir etmece. Mesela Denizhan'ın bir pantifi var. Ama bu pantifin bakın ne oldu? Gözü çıktı. Bakın. Oho.
Çok komik, zombi gibi.
Evet, bazı yerlerinde yırtıklar, pırtıklar var. Bunları hep onarıp tamir edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı lütfen unutmayın. Hadi oyunumuza başlayalım o zaman.
Tamam. Tak tak tak.
Peki bunlardan hangisi ayakkabıcı olsun? Bence şu olsun. Bu ayakkabıları daha güzel yapar.
Tamam. Baba bu benim, tamam mı?
Bu sen misin? Ayakkabı üstadı sensin o zaman.
Evet.
Ben müşteri mi olayım?
Hayır. Kolonya müşteri olacak.
O zaman bunu kim getirecek buraya? Bunu müşteri getirmesi lazım.
Bu getiriyor onu.
Ha, tamam.
Hayır.
Kolonya bunu giymiş. Getiriyor yani, öyle mi?
Hı.
Tamam. Ah, gözüm çıktı. Her yerim yırtık pırtık oldu. Bari bir ayakkabıcıya gideyim de her yerimi tamir ettireyim.
Baba buna gelmiş yanlışlıkla, tamam mı?
O kimmiş? Aa, Angry Bird varmış burada. Hey Angry Bird, Angry Bird. Ya Allah düştü. Benim ayakkabımı tamir edebilir misin lütfen? Gözü falan çıktı. Her yer şey oldu. Yahu kardeşim, iyi de ben ayakkabı tamircisi değilim ki. Senin Denizhan'a gitmen lazım. Şu tarafta onun dükkanı. Sen git oraya git. Ben çünkü başka yere gideceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bu Ankara'ya gitmiş, tamam mı?
Evet yahu, adam da bana hiç yardımcı olmadı. Bari gideyim de Denizhan Usta'yı bulayım. Denizhan Usta! Denizhan Usta!
Efendim.
Merhaba merhaba.
Uyuyordum ben.
Ben Kolonya kardeş. Ya ayakkabımın gözü çıktı, sağa solu patlamış, yırtığı var, pırtığı var. Şu ayakkabıyı bana bir tamir ediver, gözünü seveyim.
Tamam. Benim yaptığım olmadığı için çekişte yatıyorum.
Tamam mı? Anladım. Ben o zaman şimdi ayakkabıyı buraya bırakıyorum. Bazı küçük işlerim var.
Tamam.
O küçük işlerimi halledeyim, geri geleyim. Oldu mu?
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
2 dakikalığına yapıyorum. Şakir niye geliyor ya burada?
Şakir de buradan geçiyormuş, seni görmüş, durup bakmak istemiş. Merhaba Denizhan Usta, ne yapıyorsun?
Birisinin kolonya kardeşin ayakkabısını tamir ediyorum.
Ha, anladım. Tamam, kolay gelsin o zaman. Hoşça kal.
Tamam. Evet. Şimdi dikiyoruz.
Ben de izleyebilir miyim? Öğreneyim bari nasıl yapıldığını.
Tamam.
Vay canına.
O nasıl bir şey ya? Gözlük niye takıyorsun ayakkabıya? Allah Allah, ayakkabıya gözlük takan usta. İlk defa gördüm, şuna bakın. Resmen ayakkabıya gözlük taktı ya.
Fotoğrafını da çekeceğim.
<laughs> Baksanıza. Çek çek. Bir de buradan çek. Ay.
Yamuk çekti.
Şıkırt. Şıkırt. Yahu arkadaşlar daha kaç tane çekecek böyle ya? Ben hayatımda bir ayakkabının hiç böyle gözlük taktığını görmemiştim. Siz de iyi bakın da görmüş olun. <laughs>
Kapattım.
Çok komik ya. Kendime baktıkça kendime böyle gülesim geliyor yahu. Ama her tarafım da düzgün olmuş biliyor musunuz? Gözüm takılmış, bütün dikişlerim yapılmış, yırtığım, pırtığım, yırtığım, pırtığım, her şeyim düzeltilmiş.
Bak bunun gözü görmüyormuş, o yüzden gözlük takmış.
Bence gayet güzel olmuş. Gözlük de yakıştı bana. <laughs> Bari gideyim şurada sahibimi bekleyeyim. Ah, anne bu gözlüklü şey de ne böyle?
Korkmuş bu, tamam mı?
Anne, anneciğim.
<laughs> Ben senin köpeğinim.
Ya benim köpeğim böyle gözlüklü falan ayakkabı değildi.
Ayakkabının.
Ben Denizhan Usta'nın yanına gideyim. Denizhan Usta, Denizhan Usta.
Efendim.
Ya bu ayakkabı ne olmuş buna böyle? Bu benim ayakkabım mı yoksa?
Evet.
Allah Allah, bu nasıl benim ayakkabım yahu?
Sen
Hah, şimdi tanıdım. Evet, bu benim ayakkabım. Ya bu gözlük ne kadar değiştiriyor seni ya. Çok korktum.
yırtığını pırtığını da
Evet, bütün dikişlerini baştan yapmışsın. Çok güzel.
güzel olsun diye de gözlük tak.
Şurada. Ha, güzel olsun diye takmışsın. Tamam, şimdi oldu.
Hadi iyi geceler, ben uyuyorum.
Hadi iyi geceler. Ben de ayakkabımı alayım da gideyim o zaman. Hadi ayakkabı, bu tarafa gidelim. Ben de buradan bari eve gideyim yahu.
Bak şimdi bu uyumuş yolda giderken
Ay çok uykum var. Artık eve kadar dayanamayacağım. Şu ayakkabının içine yatayım da uyuyayım bari şurada.
sonra gözlüğünü çalmış. Tamam mı Henry Stickman?
Henry Stickman de her yerden çıkıyor yahu. Hop.
Bu gözlük gibi. Hiç güzel değil. Bunu atayım.
Allah Allah.
Çöpe attı.
Şöyle koyalım.
Şimdi uyanmış sahip.
Oh, sabah oldum yahu, uyandım. Ay, bu ne? Henry Stickman gelmiş. İmdat. İçeriye saklanayım.
Gözlüğünüzü çaldım ve çöpe attım.
Ne? Ya gözlük gitmiş.
Beni Stickman çöpe attı.
Hemen polis arıyorum. Görürsün sen Henry Stickman. Tıt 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 tıt. Alo 155 polis mi? Evet buyurun.
Evet.
Burada Henry Stickman var. Bizim gözlüğümüzü aldı çöpe attı. Ayakkabımla ben caddede kaldık. Tamam, hemen ekipleri gönderiyorum. Huş.
Baba ucu kırıldı.
Hop ben geldim. Allah, ben polis Angry Bird. Ne oldu, burada bir sıkıntı var. Henry Stickman gene mi sen? Ne yaptın bakayım, çabuk söyle.
Gözlüğü çaldım ve çöpe attım.
Vay, Kia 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 kia. Seni yakaladım. Sen artık hapse gidiyorsun. Gel bakalım. Artık oy imdat. Artık güvendesiniz. Merak etmeyin. Gözlüğünüzü de geri aldık. Henry Stickman'i de hapse atıyoruz.
Bu polis ne ya? Ne çıktı?
Yahu sen neler oldu neler. Hiçbir şeyden haberin yok Denizhan Usta ya. Sen ayakkabıyı tamir ettin. Kolonyayı verdin. Onlar da eve giderlerken yolda Henry Stickman'lere denk gelmişler. Henry Stickman de almış. Onun gözlüğünü çalmış. Çok uykusu geldiği için yolun kenarında uyurlarken Henry Stickman gizlice gelmiş. Denizhan'ın ayakkabısının gözlüğünü çalmış. Denizhan ama Allah'tan akıllılık etti. Polisi aradı. Hemen ben geldim, olaya müdahale ettim. Henry Stickman'i yakalayıp hapse attım.
O zaman artık ben dükkanımı bu pandifin yanına kuruyorum.
Oo, dükkanını buraya taşıdın yani, öyle mi?
Evet.
İyi, hadi bakalım.
Güvende olmanız için burada uyuyacağım artık.
Anladım. İyi de sen güvenliği sağlayamazdın ki, sen ayakkabıcısın. Ben polisim, güvenliği ben sağlarım.
Evet, silahım var mayınlı.
Vay, silah mı aldın kendine?
Evet.
Onun taşıma ve bulundurma ruhsatı var mı sende?
Var.
Lütfen görebilir miyim? Bakalım.
Hedef tamamlandı.
Ha, ben polisim, bana ateş edemezsin. Alırım silahını, ateş etmeyin.
Bu birazcık arada sapıtıyor.
Evet.
Hedef tamamlandı.
Kapat kapat silahı, kapat. Şu senin belgelerini bir getir, bir bakayım belgelerin eksik mi tam mı?
Benim belgelerim var.
İşte şunun içinde şakacıktan göstereceksin bana. Oo, bakalım. Evet, belgeler tamam gözüküyor. İmzalar falan hepsi atılmış. Tamam, evet. Silah taşıma ruhsatım var. Sıkıntı yok. O zaman ben tekrar görev yerime dönüyorum arkadaşlar.
Tamam.
Sıkıntı olursa tekrar 155'i arayın. Ben hemen buraya gelirim. Hoşça kalın.
Baba bu gitmiş, bu tekrar 155 aramış. Tıt tıt tıt. Alo 155.
Alo 155 polis, buyurun.
Denizde çok kötü bir köpek balığı popomu ısıracak. Ve nefes alamıyorum ve yüzme bilmiyorum.
Yahu niye polis arıyorsunuz? Sahil güvenliği arasanız da onlar müdahale etsin.
Ama güvenliği Harry Stickman öldürmüş.
Allah Allah, gene bu Henry Stickman. Tamam, ben hemen oraya bir ekip yolluyorum, merak etmeyin.
Ama gerçekten olmuş, tamam mı?
Tamam. Ben geldim. Henry Stickman varmış burada. Nerede?
İşte bu onun köpek balığı bombası.
Ama seni ben hiçbir şey göremiyorum. Kameraya çıkmıyorsun. Hep ben çıkıyorum kameraya.
Köpek balığı bombası da nedir yahu? Her gün yeni bir şey çıkıyor kardeşim ya. Allah Allah. Köpek balığı bombası neymiş ya? Hayatımda hiç duymadığım bir şey.
Pof!
Bom. Ay.
İşte böyle bir şey.
Patladı gitti.
Yardım eder misiniz? Botunuz var mı peki?
Ben kuşum. Bota gerek yok. Uçar giderim.
Tut beni.
Tuttum.
Şimdi bu buradaymış, onu tutmuş.
Hop, yakaladım seni arkadaşım. Gel buraya.
Artık ben burada uyuyacağım.
Tamam, güvenli bir yerde uyuyabilirsin.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Baba bir de bunun duvarı varmış hiçbir şey çalınmasın diye.
Güvenlikli duvarı var ha.
Evet.
Tamam. Ben de burada bari nöbet tutayım da yani Stickman falan gelirse yakalarım en azından.
Al bakalım. Bu da senin silahın.
Evet.
Yani Stickman gelir diye.
Bu arada Henry Stickman hapishaneden çıkmış. Geliyor buraya. Henry Stickman geliyor. Evet. Şimdi bunlar.
Hedef tamamlandı. Hedef tamamlandı.
Ya sen.
Henry Stickman gelmiş.
Aa!
Henry Stickman gelmiş. Ne? Henry Stickman ortalık birbirine girdi ve geri hapishaneye attılar.
Tüh, Henry Stickman maalesef <laughs> bunlara bir şey yapamadı. O zaman ne yapacağız? Çekiçle.
Dadi dadi hedef tamamlandı. Ne? Alayım mı şunu geri? Evet, yine olmadı. Babu. Hedef tamamlandı.
Aa! Uaa, kürek geliyor. Kürek saldırısı. Ay.
Geri almış. Tamam mı bu henüz? Ama artık alamıyormuş, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Artık güvenlik olduğu için alamıyormuş.
Henry Stickman'i tekrar hapse attık arkadaşlar.
Evet, sağ salim uyuyabilirim artık.
Sağ salim uyuyabilirsin artık. O zaman ben görevimi yaptım. Bu oyun da burada biter. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.